Her yeni yıl geldiğinde, yani her yeni senenin başında en çok ilgi çeken, en çok rağbet gören tayfa astrologlardır. İnsanoğlu meraklıdır ya fıtratı gereği. Bunu bilen kişiler de o meraka hitap edecek şeyler söylerler. İşte yılın en şanslı burcu, işte yılın en aşktan yana yüzü gülen burcu, işte yılın kazanan burcu, yılın bahtsız burcu. Bunun gibi böyle astroloji yorumları her yerde peynir ekmek gibi gidiyor. Bunun üzerine böyle güzel de bir manşet attın mı? Hani kapak fotoğrafı işte videoya veya yazıya mesela şöyle başlıklar. İşte iki bin yirmi iki yılında burçları bekleyen felaketler. Vay be. Hı? O her şeyi bilen astroloğun iki bin yirmi iki tahminleri. Böyle herkesin dikkatini çeker bu başlıklar. Sonra böyle elin titreye titreye de olsa o yazıya veya o videoya böyle bir bakarsın, bir tıklarsın. Ardından da merakla sonuna kadar izlersin, beklersin yani ne çıkacak diye. Eğer böyle kafana yatan bir şeyler varsa veya ürktüğün, korktuğun videoyu böyle tekrar tekrar izlersin. Sonra da bir eşine, bir dostuna, bir arkadaşına yollarsın. Hani ben yanmışım, buyur sen de yan dercesine, değil mi? Bakın dostlar, Osmanlı'da yani İslam kültüründe yıldız hareketleri ve yıldızların döngü sistemleriyle ilgili bir ilim merkezi vardı. Böyle tabi ilimler sınıfında olan İlmi Nücum adında bir merkez. İlmiye sınıfına mensup, yani medrese mezunu, matematikten anlayan ve astronomi konusunda ilgili bilgili kişiler arasından seçilirdi bu işi yapacak kişiler. Gelecekte işte şu olacak, işte devlet yıkılacak, işte imparatorluğun başına şunlar gelecek, işte şu gidecek, bu gelecek, o ölecek falan filan gibi şeyler demezdi bu zamanın ilmi nücmuna tabi kişiler. Peki bu videoyu niçin çekiyorum biliyor musunuz? Şöyle yeni yılla beraber bir baktım YouTube trendlere. iki bin yirmi iki yılı ile alakalı herkes astroloji üzerine bir şey söylemiş. Ama yaptıkları astrologluk falan değil. Bildiğin falcılık. Şimdi kimse kusura bakmasın. Böyle anlatıp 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 ondan sonra bir de e ama bunlar Osmanlı'da da vardı diye böyle kendi yaptıklarının temelini sağlama almaya çalışıyorlar. Yoktu kardeşim. Ne Osmanlı'da ne de İslam'da böyle bir şekil yoktu. İşte şu devlet adamı ölecek, bu ülkede deprem olacak, şu ünlü isimler ayrılacak. Böyle bir yerlerinden bir şeyler sallayan, böyle ahkam kesen, hüküm kesen birileri yoktu kardeşim. Bunun adına da işte astroloji bilimi diyorlar. Anlatıyorlar, sayıyorlar, yıkıyorlar, kuruyorlar. En sonunda da ne diyorlar biliyor musun? Tabii bu benim yorumum. Ee sen hayırdır ya? Heh, nerede senin yorumun? Gelişim ve insanlık adına Bilim olan, ilim olan astroloji adına bir bilgin varsa eğer tamam buyur, sun, konuş, paylaş, sıkıntı yok. Ama öyle al arkana bir yıldızlar, işte boğalar, teraziler dekoru, boynuna bir atkı, böyle şişeler, lambalar, ondan sonra iskambil kağıtları, tütsüler, hafif de loş bir ortam. Sonra oradan korku pompala, felaket tellallığı yap, böyle asmalı kesmeli cümleler kur. Biri sorunca da işte ben akademik bir astroloğum. Bak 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 bak. Ha bakın dostlar, bir de bu isimlere prim veren, böyle onlara para yediren, tövbe haşa bunları böyle ilah diye, her dediği çıkıyor diye pazarlayanlar da var. Ne var bunda canım? Hani normal bir şey ki bu. Normalleşmesin kardeşim bunlar. Normal algılamayalım bunları. Kimsenin yaptığı işi küçük görme adına demiyorum bunları. Yapılan işteki kurnazlığı ve sapkınlığı yüksek sesle konuşmak için anlatıyorum bunları. Bin yıllık işte karanlık çağ başlıyor. Dikkat, astroloji uyarı veriyor. Hazır olun, göktaşı geliyor. İşte tüm dünya kötü bir karanlığa doğru gidiyor. Kim ne derse desin. İnanmış ve imanında şüpheye yer vermeyen insan bilir ki Allah var ve onun ol dediği olur. Bir de en önemli şey dostlar, gayibi yalnız ve sadece Allah bilir. Gerisi goy goy. Anlaştık? Ha, bu arada bilmiyorum duydunuz mu? Şimdi de böyle hayvan yağmurları diye bir şey çıktı başımıza. İşte Amerika'da gökten balık yağmış. Ve o balıkların yağışını da hani birileri görmüş. Böyle adeta şok olmuşlar. İnsanlar gözlerine inanamamış. Bak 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 bak. Bu haberleri görünce bir ayrıntıya daha dikkat ettim. Bu konuyla alakalı tüm haber sitelerindeki paylaşımlar noktasından virgülüne kadar hepsi aynı. Hatta yabancı basındaki kaynaklarda da öyle. Her şey aynı. Satırlar, kelimeler, virgüller, noktalar, paragraf başları, başlıklar hepsi aynı. Sanki böyle tek bir elden çıkmış ve yüzlerce siteden yayılmış şeyler. Yakaladınız. İşte tüm bunlar böyle üst üste gelince insanoğlunun Allah olma hırsı kontrol edilemez bir hal aldıkça daha fazla görüp duyacağız bu haberleri. Daha fazla çıkacak bunlar karşımıza. Bizler işte daha fazla ne duyabiliriz, ne görebiliriz dedikçe inanın daha fazlasına şahit olacağız bugünlerde. Peki ne yapacağız? Heh? Ruh sağlığımızı, akıl sağlığımızı ve psikolojimizi nasıl koruyacağız? Değil mi? İman dairesi içerisinde kendimize sağlam bir yer edinmekten başka hiçbir yolumuz yok. Birileri yakamızdan, birileri paçamızdan, birileri kolumuzdan tutup bizi kendi sapkınlıklarıyla kirlenmiş bir dünyaya ait hissettirmeye zorlasa da biz o iman dairesinin çizgisinden bir adım dahi geri atmayacağız. Ya neden korkuyor, kimden çekiniyoruz? Bunlara karşı niçin tavır alamıyoruz? Niye sesimizi yükseltemiyoruz? Onlar benim Allah'ıma, imanıma savaş açmış, dertleri haşa Allah olmak, ölümsüzlüğü bulup dünyadaki insan türünü değiştirmeye niyetlenmiş. E biz kimden, neden korkuyoruz da kapatıyoruz kendimizi kabuğumuza? He?
Aksine kazananın Allah olacağına dair bir şüphemiz mi var? Yok elhamdülillah. Peki galip gelecek tek yerin, tek makamın, tek ilahın Allah olduğuna dair en ufak bir soru işareti var mı kafamızda? Yok elhamdülillah. Madem öyle kendine gel Müslüman. Bakma, okuma, izleme demiyorum sana. Böyle şeyler karşına gelince eğlen arkadaş, eğlen. Dalga geç bunlarla. Acıyarak bak onlara. Bu boş çabalarına, harcadıkları zamana, yatırdıkları paraya, inandıkları o ölümsüzlük masallarının hepsinin ama hepsinin bir balon gibi patlayıp kendi ayaklarına dolanacaklarına olan inancınla sadece ve sadece hidayetleri için dua et, dua. Bakın dostlar, bu yapılan bütün çalışmaların sonucunda ulaşılmak istenen plan şu: hiçsiz bir yaşam, hiçsiz bir dünya. Peki ne demek bu hiçsiz yaşam, hiçsiz dünya? Gel, gel anlatayım. Ailesiz, kimliksiz, cinsiyetsiz, renksiz, vatansız, sınırsız, değersiz, gelenek ve göreneksiz, kültürsüz, sahipsiz, ana babasız, kardeşsiz, bayraksız, soysuz, sopsuz, uyruksuz, geçmişsiz, geleceksiz bir dünya modeli inşa etmek istiyorlar. Ama bunu yaparken de böyle süslü kelimelerin arkasına saklanarak hedefe ilerliyorlar. Yani zehrin üzerine bal döküp bize yedirmeye çalışıyorlar. İşte yeni dünya, yeni yüzyıl, işte insanlık için, doğa için, tüm dünya için gibi gibi böyle ılımlı, yumuşak, temiz kelimelerin arkasına saklanarak yapıyorlar bunu. Her şeyi tekleştirmeye çalışıyorlar. Yaratılıştan gelen farklılıklarımızı ortadan kaldırmak istiyorlar. Onun için direneceğiz, dik duracağız. Kız çocuklarınıza inadına pembe, erkek çocuklarınıza da inadına mavi giydirin. Ve bu hiçsizleştirme planının bir yerine alet olup işte böyle unisex takılacağız, işte çocuklarımız modern, böyle tarz olacak diye hiç farkında olmadan, hiç istemeden birilerinin ekmeğine yağ sürmeyin. Kafan mı karıştı? Aklın mı bulandı? O zaman içinizi ferahlatacak bir şeylere tutunun. Kur'an gibi, abdest gibi, size iyi gelecek bir dost muhabbeti gibi, öylesine cama çıkıp baktığınız bir gökyüzü gibi veyahut da da böyle demini almış iyi bir çay gibi. Buralara tutunun. Yeter ya. Ne olacak bu dünyanın sonu? İşte dünyanın çivisi çıktı. İşte insanlık bitti. Eyvah eyvah. Yarın ne olacak? Söyleyeyim mi size yarın ne olacak diye? Hani ben de biraz astrologluk yapayım, değil mi? Gittiğim her şehirdeki bütün konferanslarımın sonunu tek bir cümleyle bitiriyorum. Bu videoyu da o söylemle bitireceğim. Kim ne yaparsa yapsın. Kim kimlerle birleşip ortak olmaya kalkarsa kalksın. Kim hangi yerden saldırmaya çalışırsa çalışsın. Ez cümle, Nemrut'un ateşi ne kadar yanarsa yansın, ne kadar büyürse büyüsün, ne kadar harlanırsa harlansın. O ateşi söndürmek için sırtında su taşıyan karıncanın tarafı kazanacak. Anladınız mı? Bu işin sonunda Kim kazanacak diye. Tarafınızı güzel belirleyin. Kaybedenler kulübüne mensup olmayın. Bir de bu videoyu izledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum altına. Şöyle ağız dolusu bir kere de biz böyle bir oh diyelim, değil mi? Bekliyorum. Kalın sağlıcakla.